Sevgili arkadaşlar, yirmi üç Nisan yaklaşıyor ve biz de yirmi üç Nisan'a özel çok güzel bir e, çalışma, bir canlı yayın yapacağız. Bu canlı yayını daha önce yapmıştık. Sizler kayıtlarınızı göndermiştiniz ve efsane genç çocuk sesleri keşfetmiştik. Onlardan biri Asya Sokol, hatırlarsınız. Asya şu anda Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda okuyor. Yıllar içinde pek çok yol kat etti bu genç kardeşlerimiz ama beraber tanıştık, karavana davet ettim vesaire vesaire vesaire. yirmi üç Nisan'a özel çocuklarınızın seslerini göndermenizi istiyorum. Nereye? emreyucelen et sandersi nokta com emreyucelen et sandersi nokta com. Çocuklarınızın seslerini gönderin. Biz de yirmi üç Nisan'da sizlerle beraber çok keyifli bir yayın yapalım. Kayıtlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Video altına yazarak göndermeyin lütfen. Sizden ricam sadece mail olarak ulaştırmanız ama YouTube'daki linkimi ulaştırırsınız. Kendiniz oradan mı gönderirsiniz? O size bağlı. yirmi üç Nisan özel programında çok keyifli bir yayın olacak. Biz de yirmi üç Nisan'ı e, güzel bir şekilde kutlayacağız. Bizim de kendi adımıza.